Elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من علم علما فله أجر من عمل به. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah, müminlere kendi içlerinden, onlara ayetlerini okuyan, onları günahlardan arındırıp tertemiz yapan, onlara kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermekle büyük bir lütufta bulunmuştur. Okuduğum hadis-i şerifte ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. İlim öğreten kimseye, öğrettiği ilimle amel edenlerin kazandıkları sevap kadar sevap verilir. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam, ilim öğrenmeyi ve bilgi elde etmeyi emreden bir dindir. İslam, Allah'ın rızasına ulaştıran ilimlerle meşgul olmayı ibadet kabul etmiştir. İlim tahsil etmeyi, kadın erkek her Müslümana asli bir görev olarak yüklemiştir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk inen ayetin İkra bismi rabbikellezî halak, yaratan Rabbinin adıyla oku emri olması bu hakikate işaret etmektedir.
İslam, eğitim ve öğretimin temeline iyiliği, adaleti, merhameti, sevgi ve saygıyı koymuştur. İslam'a göre okumanın ve yazmanın amacı insanlığa faydalı olmak, toplumların kalkınması için gayret göstermektir. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde hayrun nas enfa'uhum linnâs, İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır buyurmaktadır. Değerli Müslümanlar, şahsiyetimizin inşasında, karakterimizin gelişmesinde, kimliğimizin şekillenmesinde aileden sonra en önemli rolü öğretmenlerimiz üstlenmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İnnemâ bu'istu muallimen, ben ancak bir muallim olarak gönderildim buyurarak öğretmenlerin nebevi bir mirasa sahip olduklarını haber vermektedir. Evet, öğretmenler insanların ruh ve ahlakı gelişmelerine katkı sağlayan, milletlerin geleceklerine yön veren müstesna şahsiyetlerdir. Fertler ve toplumlar öğretmenlerin eseridir. Dolayısıyla dün olduğu gibi bugün de Rabbimizin emaneti olan çocuklarımızın imanla, ibadetle, güzel ahlakla, saygı ve nezaketle buluşması öğretmenlerimizin eliyle gerçekleşecektir. Gençlerimizin kendine, ailesine ve milletine faydalı bir nesil olarak yetişmeleri öğretmenlerimizin marifetiyle mümkün olacaktır. Kıymetli müminler, branşı ne olursa olsun her öğretmen, öğrencilerinin milli ve manevi değerlerimizle, ahlaki ilkelerimizle donanması, Rabbini bilen, peygamberini tanıyan, ahiret bilincine sahip, devletini ve milletini seven insanlar olarak yetiştirmesi için gayret etmelidir. Öğrencisine evladı gibi şefkatle muamele eden öğretmenlerin, öğretmenine anne, anne ve babası gibi saygı gösteren öğrencilerin bulunduğu bir okul, mutlu bir ailenin, huzurlu bir toplumun ve neticede sevgi medeniyetinin oluşmasına katkı sağlayacaktır. Yüce Rabbimiz İçinizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir buyurmaktadır. İşte tüm öğretmenlerimiz bu müjdeye nail olma imkanına sahip mübarek bir mesleğin mensuplarıdır. Muhterem Müslümanlar, maalesef Kur'an ve sünnetin rahmet yüklü mesajlarından uzaklaşıldığından dolayı yeryüzünde zulüm ve hak, haksızlıklar günden güne artıyor. İslam'ın emrettiği ilim, irfan ve hikmetten mahrum kalındığı için sevgi ve saygı azalmaya, şiddet, şiddet ve nefret çoğalmaya başladı. Gün geçmiyor ki kadına, çocuğa, yaşlıya yönelik yüreklerimizi sızlatan bir şiddet haberi duymayalım. Oysa ki yüce dinimiz İslam'a göre şiddet zulümdür. Allah'ın haram kıldığı büyük bir günah, vebali ağır bir kul ihlalidir. Hiçbir mazeret şiddeti meşru hale getiremez. Kimden gelirse gelsin ve kime yapılırsa yapılsın, şiddetin hiçbir çeşidi kabul edilemez. Rahmet ve barış dini İslam'ı, İslam, İslam ile şiddet asla bir arada zikredilemez. Aziz müminler, gün ilimle, hikmeti, bilgiyle ahlakı buluşturma günüdür. Zaman, ailemizi ve çocuklarımızı zararlı alışkanlıklardan ve batıl ideolojilerden koruma zamanıdır. Vakit, her türlü teknolojiyi ve çağın imkanlarını kullanarak ülkemizi ve milletimizi güçlü kılma vaktidir. Bu vesileyle bugünlere gelmemize vesile olan bütün öğretmenlerimizi, Kur'an kursu öğreticilerimizi ve hocalarımızı hürmet ve minnetle yad ediyor, ahirete irtihal edenlere rahmet, hayatta olanlara sağlık ve afiyet diliyorum. Kâle aleyhissalâtu vesselâm, Ettâibu minezzembi kemen lâ zemme leh. Estağfurullâhel azîme ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şani şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min qailin muhbiran ve amira. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala âli Muhammedin kemâ salleyte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala âli Muhammedin kemâ barakte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun mecid. Ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı, milletimizi ve İslam alemini her türlü tehlikelerden koru. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anne babamızı ve bütün inananları bağışla. Muhakkak ki sen bağışlayan ve esirgeyensin. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil gurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, yakınlara bakmayı emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.